Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugün sizlere başlıkta da görmüş olduğunuz gibi 2024 cihazları mı alınmalı yoksa 2025 cihazları beklenmeli mi? Bu sorunun cevabını vermek istiyorum. En azından bana göre vermek istiyorum. Şimdi 2024 yılında ama ben şöyle söyleyeceğim ilk başta. Amiral gemilerinden bahsederek yola çıkmak istiyorum. Çünkü herkes şu anda Türkiye'de şunu düşünüyor. Ya bir telefon alayım, uzun ömürlü bir şekilde kullanayım. En az 2, 3, 4, 5 Allah ne verdiyse kullanmak istiyorum diyor. Bu yüzden de amiral gemisi telefonlar ülkemizde tercih ediliyor. Tabii ki bütçesi yetmeyen kesim burada orta segment, giriş segment telefonlar tercih ediyor ama ben dediğim gibi şu anda amiral gemisi segmentten bahsedeceğim sizlere. 2024 yılında gördüğümüz birçok amiral gemisi cihaz var. Samsung tarafında S24 serisini gördük. Xiaomi tarafında ise Xiaomi 14 serisini gördük. İki tane cihaz olarak geldi. Yani Xiaomi 14 ve Xiaomi 14 Ultra olarak geldi. Pro versiyonu Çin dışına çıkmadı bildiğiniz gibi. HONOR tarafı çok büyük iddialarla beraber geldiği Magic 6 Pro'yu ülkemize sundu ve ülkemizde sunduğu ilk amiral gemisiydi aslında. Sonrasında Apple tarafında Apple'ın tabii ki de burada neyi vardı? iPhone 16 serisi vardı. Ben buraya biraz da 15 serisinde katmak istiyorum. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Huawei tarafına geldiğimizde Pura serisini gördük ki isim değiştirdi. P'den sonra Pura'ya geçti. Pura 70 serisi olarak gördük. Ülkemizde uzun zamandır Mate 50'den beri şu anda Mate serisini göremiyoruz. Üzerine Mate 60 ve Mate 70 cihazları çıktı ama ülkemizde satışa çıkmadı bu cihazlar. Şimdi 2024 yılında amiral gemi segmentinde birçok cihazda gördük açıkçası. Ülkemize gelmeyen cihazları da gördük. Bunlardan belirli başlı olanları Oppo tarafındaydı. Oppo'nun Find serisi mesela ülkemizde gelmiyor ama 2025 yılında Oppo Find X8 serisinin geleceği neredeyse böyle kesinleşiyor gibi. Henüz kesinlik bir yok ama söylentiler, bizim duyumlarımız vesaire sanki Oppo Find serisini 2025 yılında görecekmişiz gibi. Keza Vivo tarafına göz attığımızda X100 Pro ile beraber yine ilk amiral gemisi telefonunu getirmişti. X51 serisini saymazsam tabii ki. Şimdi ise X200 Pro da ülkemizde satışa çıktı. X100 Ultra gibi bir model vardı Vivo tarafında. O da Çin dışına çıkmamıştı. Şu anda da Vivo X200 Pro ülkemizde de satışa çıkmış durumda arkadaşlar. Yani baktığımızda gerçekten çok çok güzel cihazlar bulunuyor amiral gemi segmentinde. Ama 2025 yılına geldiğimizde acaba 2024'te olan cihazlardan ne kadar daha fazla bizlere bir şeyler sunacak, ona da bakmak gerekiyor. Samsung tarafının lansmanı zaten 22 Ocak'ta yapılacak. S25 serisi tanıtılacak. Muhtemel olarak 3 tane cihaz tanıtılacak yine S25 ile beraber Plus'ı ve Ultra'sı tanıtılacak. Slim diye bir model bekleniyor. Söylentiler var, sızıntılar var ama gerçek olacak mı? Henüz kesinlik yok. Lansman zamanı belli olacak gibi gözüküyor. Bunun haricinde Magic tarafında zaten Magic 7 Pro tanıtıldı. Ülkemize gelecek mi? Bence kesinlikle gelecektir ama ne zaman geleceğini bilmiyorum. Belki MWC sonrası sarkacaktır. Xiaomi tarafında yine 15 serisi tanıtıldı. Çin'de MWC ile beraber sonrasında ülkemize geleceğini tahmin ediyorum ben de.
Oppo tarafında dediğim gibi Find X8 serisi ülkemizde gelebilir. Böyle bir şey var. 2025 yılı cihazı olarak da Vivo X200 Pro'yu da sayabiliriz diye düşünüyorum ben. Çünkü şu anda hali hazırda satışta olduğu için. Bunun haricinde tabii ki de daha sonrasında Apple'dan da Eylül ayında iPhone 17 serisini göreceğiz ama şimdilik çok daha fazla süre var. Eylül ayına Ocak ayında olduğumuzu düşünürsek yaklaşık olarak 8 aylık bir süre daha var iPhone 17 serisini görmek için. Şimdi 2024 yılı cihazlarına bu kadar göz attığımızda ve 2025 yılındaki cihazlara böyle göz attığımızda hangisini almak mantıklı, hangisini almamak mantıklı ona da bakmak istiyorum. Şu anda Xiaomi tarafından başlayacağım. Xiaomi'de şu anda Xiaomi 14 ile beraber Xiaomi 14 Ultra'yı kimi yerlerden tabii ki yine alabiliyorsunuz ama şu anda Xiaomi 15 serisi tanıtılmışken Xiaomi 14 alınır mı? Şöyle düşünüyorum ben. Henüz tabii ki tanıtımı yapılmadı ama böyle bir model kesinlikle gelecektir ve ben hep şunu savundum Xiaomi tarafında: 14 Ultra emeklemeydi, yani bebek adımlarıydı. 15 Ultra artık gerçekten tamamen kamera tarafında bence Android'deki en iyi telefonlardan bir tanesi olacak. Ben hep şunu söylemiştim. Xiaomi 14 Ultra en iyi telefonlardan bir tanesi değil demiştim Android tarafında kamera olarak ama şimdi ise bence en iyisi olmaya aday bir telefon geliyor gibi. O yüzden Xiaomi 15 Ultra beklenir arkadaşlar. Xiaomi 14 Ultra almayın diye ben düşünüyorum. Tabii ki de bunu baz versiyon olarak baktığımızda çok fazla farklılık olmayacağı için ya ben kompakt telefon seviyorum, Xiaomi 14'te buldum alayım mı, 15 arasında çok büyük fark yaşayacağım mı diyenler varsa ben böyle teknik anlamda çok büyük bir fark yaşamayacağınızı düşünüyorum. O fark asıl Ultra modelde olacağını düşünüyorum. O yüzden Xiaomi 15 Ultra beklenebilir. Baz versiyon şu anda Xiaomi 14'te alabilirsiniz diye söyleyeyim. Samsung tarafına geçiyorum. Samsung tarafında S24 serisi hala alınabilir mi? Evet, tabii ki bütçeniz dahilinde alınabilir diye düşünüyorum. Özellikle S24 ve S24 Plus'lar alınabilir telefonlar olarak dikkat çekiyor. Zaten S24 Ultra'da Snapdragon'la gelmesiyle birçok fazla kişi tercih etmişti. Çünkü Exynos algısı var bildiğiniz gibi ülkemizde ve dünyanın geri kalanında da var zaten. Evet, arasında farklar var 8 Gen 3'te Exynos 2400'ün ama öyle standart bir kullanıcının fark edeceği aman aman farklar olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası. Çünkü biz de hali hazırda Exynos'u S24 kullandığımızda ya dedik ki evet işlemci güzel, evet performansı güzel, sürdürülebilir bir şekilde bu işlemciyi kullanabiliyorsunuz. O yüzden de alabilirsiniz demiştik sizlere. Hala aynı düşünceye sahibim. Bence hala alabilirsiniz diye tahmin ediyorum. S24 Plus da tabii ki alınabilir burada. 2K'lık ekranıyla beraber, daha büyük bataryayla beraber alınabilir durumda. Plus modelden sonra Ultra'ya gelince burada biraz durmak istiyorum. Çünkü yeni kamera sensörlerinin burada S25 Ultra ile beraber gelmesi planlanıyor. Tasarım olarak diğer telefonlardan farklı olmayacak. Yani S25 serisi S24'ten farklı olmayacak gibi tasarım anlamında. Sadece slim versiyonu ben merak ediyorum şu anda. Çok daha ince bir yapıda geleceği için onu çok daha fazla merak ediyorum. Açıkçası S25 serisi hakkında böyle çok da fazla bir heyecanım benim kalmadı. Çünkü diğer Çinli markalara göz attığımızda batarya tarafında çok büyük inovasyonlar yaparken Samsung tarafı hala 5000 mAh bataryaya sıkışmış gibi duruyor.
Bir yerde kalem var. Tamam, zaten hani S serisinde sürekli olmaya başladı. Özellikle S21 serisinden sonra S22, 23, 24 ve şimdi de 25'te yine kalem desteği olacak. Bize farklı bir şey sunmayacakmış gibi ben hissediyorum. Umarım hislerim yanlış çıkar. Çok daha fazlasını Samsung gibi bir markadan görmüş oluruz diye tahmin ediyorum. Yani şu anda S24 modelleri S25 beklenmeden de alınabilir diye düşünüyorum. Ha, benim bütçem var. S24 alacak bütçem var. Hatta fazlası var. S25 bekleyeyim ona göre karar vereyim diyenler varsa onlara da, yani sizlere de katılıyorum arkadaşlar. O yüzden S25'te o şekilde bekleyebilirsiniz. Ben bekleyemeyeceğim arkadaş, S24 alayım mı? Evet arkadaşlar, şu anda gönül rahatlığıyla S24 serisinden bir tane telefonu alabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Şimdi gelelim HONOR tarafına. HONOR tarafında Magic 6 Pro'yu ne kadar çok fazla konuştuğumuzu sizler de biliyorsunuz. Belki de Magic 6 Pro hakkında şu anda YouTube'da en çok video içeriği üreten kanalda olabiliriz. Özellikle ben çok fazla video içeriği ürettiğimi hatırlıyorum. Onları da sizler de peyderpey izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Bunun haricinde Magic 7 Pro beklenir mi ülkeye gelmesi? Şöyle söyleyeyim, evet beklenebilir gibi. Çünkü yeni işlemciyle Snapdragon 8 Elite ile beraber 8 Gen 3'ün arasındaki performans farkı biraz olabiliyor. Ama bu farkı tabii ki hem Xiaomi tarafında da yaşayabiliyorsunuz, diğer markalarda da yaşayabiliyorsunuz. Yani çok da böyle Honor'a özel bir durum değil. O yüzden böyle beklemekle beklememek arasında kararsızsanız bence fiyat burada çok büyük bir önem arz ediyor. Çünkü şu anda amiral gemisi telefonlar içerisinde en optimum cihaz ve şu anda 52 bin lira bandına alabileceğiniz en güzel cihaz Magic 6 Pro. Bunu çok fazla bahsettik. Zaten kendi listelerimizde de bu konuya çok fazla değindik. Magic 6 Pro almayı düşünenler varsa şu an hala net bir şekilde gidip siparişlerini verebilir arkadaşlar. Herhangi bir sorun olmayacaktır. Cihazınızı güle güle kullanacaksınız ve Magic 6 Pro hakkındaki yorumları direkt sizin kendi yorumlarınızı okuyunca ben açıkçası çok memnun kaldım. Neden bunu diyorum? Mutlu oldum. Gerçekten bu cihazı sevdiğimi sizlere aktarınca sizlerin de kullandıktan sonra benim kullandığım kadar benim memnun olduğumdan daha fazla şekilde memnun olduğunuz için bu yüzden de mutlu oldum. O yüzden Magic 7 Pro'yu da beklemeye gerek yok diye düşünüyorum. Çok da büyük böyle aman aman yenilik getirecek şeyler de olmadığını düşünüyorum. Kanalda videosu var. Ben direkt lansmanı izledim. Lansmanı takip ettim ve lansmanda takip ettiğim bütün detayları sizlere aktarmıştım. Magic 7 Pro beklenir mi? Bence şimdilik beklenmez. Magic 6 Pro alıp da hayatınıza gerçekten güzel bir şekilde devam edebilirsiniz. Vivo tarafını çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü iki cihazda deneyimleme şansım olmadı. Ne X100 Pro'yu ne de X200 Pro'yu da deneyimleme şansım olmadı. O yüzden onun hakkında bir yorum yaparsam gerçekten yanlış olur ama bence Vivo X200 Pro 100 Pro'ya tercih edilebilir gibi duruyor. En azından teknik anlamda tercih ederdim. Çünkü fiyatlarına göz attığımda şu anda X100 Pro almak yerine X200 Pro almak daha mantıklı gibi duruyor. Yanlış hatırlamıyorsam 65 bin liraya şu anda alabiliyorsunuz. 70 bin liraya çıkmıştı. 5 bin lira kuponla vesaire 65'e düşürmüş gibiler. Eğer Vivo düşünenler varsa, X200 Pro almayı düşünenler varsa X100 Pro yerine alabilir X200 Pro'yu. Zaten şu anda kontrol ettiğimde, yani en son kontrol ettiğimde X100 Pro'nun şu anda satışta olmadığını farkına vardım. O yüzden sizlere biraz da X200 Pro'yu yönlendirmek istiyorlar diye düşünüyorum. O yüzden sizler de eğer Vivo telefon düşünüyorsanız da bence Vivo'nun X200 Pro'sunu rahatlıkla alabilirsiniz. Yani 2025 cihazı olarak satın alabilirsiniz diye düşünüyorum.
Şimdi son olarak bir de Apple'dan bahsedip kapatmak istiyorum. Çünkü Apple'a göz attığımızda iPhone 16 serisinde gelen yenilikleri birçok kişi beğenmedi. Bunlardan bir tanesi de benim arkadaşlar. Yani şu anda hali hazırda iPhone 15 Pro Max'i kullanmaya devam ediyorum. Bir sene üzerinden geçti. Bir sene, hatta 13 ay falan olması lazım. Hatta 14 aya yakındır kullanıyorum cihazı. iPhone 16 serisiyle cihazı yan yana koyduğumda, 16 Pro Max'e yan yana koyduğumda ben herhangi bir fark hissetmedim arkadaşlar. Ne performans farkında, ne kamera farkında, ne işlemci farkında. Tabii ki işlemci güncellendi ve aslında güçlendi. Ama ben herhangi bir fark hissettiğimi hatırlamıyorum. Performans neyse aynı şekilde devam ediyor. Ha, kamera denetim butonu var. Kamera denetim butonu kimse sevmedi. Ben de sevmedim. O yüzden benim için çok büyük bir fark yaratmadı açıkçası. Birçok insanda da bu şekilde yorumları gördüm ben. O yüzden iPhone 16 serisi bir cihaz almak isteyenler varsa tabii ki alabilir. Ama benim 16 serisine bütçem yetmiyor, iPhone 15 serisinden bir cihaz alayım mı diyenler varsa onu da alabilirler. Ha, şöyle bir fark olabilir. Standart, yani bazı versiyonlarda artık kamera dikine olduğu için ya ben iPhone 16 kullanıyorum bak demek isteyenler olacaktır illaki, hatta olmuştur bile. Onlar iPhone 16'larını şu an almışlardır, güle güle kullanıyorlardır hatta. O yüzden o konuya çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Ha, iPhone 17 beklenir mi? O soruya da cevap vermek gerekirse bence şu anda iPhone 17 serisi beklenir arkadaşlar. Bu neden söylüyorum? Çünkü birçok fazla sızıntı var. Kamera değişikliği var. Kamera sensörü değişikliği var. Onu geçiyorum. Tasarım değişikliği sızıntıları ve bence çizimleri var. Hatta Apple'ın iPhone 17 Pro serisi planı hakkında, yani büyük plan hakkında bir video çekmiştim. O videoda bakabilirsiniz. Tasarım değişikliği artık Apple'dan bekleniyor. Çünkü göz attığımızda iPhone 11 serisinden beri neredeyse aynı. Hatta iPhone 11'i bırakıyorum, 12 serisi diyelim. Çünkü box design'a geçmişlerdi artık. Yani kutu tasarım anlayışına geçmişlerdi. iPhone 12, 13, 14, 15, 16 yeter artık, yani tasarımın değişmesi gerekiyor. O yüzden iPhone 17 serisi beklenir ama ben bekleyemeyeceğim. Bir Apple telefonu almak istiyorum. iPhone 16'ya da para vermek istemiyorum diyenler varsa 15 serisinin net bir şekilde hala alınabileceğini düşünüyorum. O yüzden de şu anda gönül rahatlığıyla iPhone 15 serisi, ha bir bakıma da 16 serisi alınır. Ama şöyle söyleyeyim, iPhone 16 serisi almayı düşünenler ve parası olanlar varsa bence iPhone 17 serisini net bir şekilde beklesin arkadaşlar. Çok daha fazla yenilik ve çok daha güzel bir tasarım, en azından yenilenen bir tasarım bizi bekliyor gibi duruyor. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? 2024 yılı cihazları mı alınır yoksa 2025 yılı cihazları alınır ve beklenir mi? Sizler de kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.